Korona var öpme, hastayım ben öpme. Bir selamın yeter, fazla ısrar etme. Öp, öp.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir süper futbol haberine hepiniz hoş geldiniz. Evet ümitlerim, görmüş olduğunuz gibi e, tüm Türkiye olarak karantinadayız. Maalesef tüm Türkiye olarak evden çıkamıyoruz. Evde artık kafayı yemek üzereyiz. En son görmüş olduğunuz gibi artık kolonya şişesini içiyorduk. Burada arkadaşlar bu acayip baklı bir kolonya, biliyor musunuz? beş gündür sabah akşam döküyorum ve hiç azalmıyor. Aa, harbi ama azalmış lan. Hani baklıydı lan bu kolonya. Hani bu iş bitmiyordu. Gençler harbiden de bayağı bitirmeyeceğiz. Normalde bir şişe kolonya alırsın, dört beş yıl kullanırsın. Şuna bak. Ne yapmışsam artık. İçmedim arkadaşlar bu arada. <laughs> Kolonya falan içmeyin sakın. Zehirlenirsiniz ve hastaneye gidersiniz. Orada da... Gençler, şaka bir yana dediğim gibi bildiğiniz gibi bütün dünya koronadan çekiyor. Aslında güzel haberler de var. Mesela Çin'de artık yeni vaka olmuyormuş. Veya Çin çok etkili bir ilaç bulmuş. Tekrar futbol ligleri falan başlayacakmış. Yani Çin atlattı. Artık normal hayata dönüyor. Hem Avrupa daha çok biraz daha çekiyor. Biz de inşallah atlatıp normal hayatımıza döneceğiz. Siz okullara falan döneceksiniz. Herkes yine eski güzel günler gelecek gençler. Sabırlı olun. Evden çıkmayın. Ee, annenizi babanızı uyarın. Onlar çok önemli. Babanız mecbur işe gidiyor olabilir ama işi olmadığı sürece çıkmasın. Sizler baskı yapın. Onlar belki çok takmıyordur. Şimdi boom diyelim, o ekranımız gelsin. Arkadaşlar Google'a yazdım bakalım. Soccer players with coronavirus diye, yani koronavirüsü bulaşmış futbolcular yazdım. Ve sizlerle yabancı kanallardaki haberlere bakacağız. Ee, acaba kimlere koronavirüsü bulaşmış? Şimdi daha fazla süper beyni patlaması yapmayı unutmayın gençler. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum şimdi. Evet, soccer players, coaches and club members who have tested positive for COVID. Yani e, antrenörler, kulüp üyeleri ve futbolcular pozitif çıkan e, sonuçlar gençler. Bakıyoruz bakalım. Buraları okumaya gerek yok. Arsenal'dan birinde çıkmış gençler. Arsenal'dan antrenör Mikel Arteta'da çıkmış. Kim bu Mikel Arteta? Merak ettim. Arkadaşlar şöyle Mikel Arteta diyelim. Herhalde bu antrenör mü oluyor?
Evet gençler, Arsenal'ın antrenöründe çıkmış. Arsenal'ın antrenöründe koronavirüs çıkmış. Geçmiş olsun diyoruz. Atletico San Luis'ten, Atletico San Luis'in başkanında çıkmış. Alberto Marareno. Vay yavrum vay. Oha, bu ne biçim başkan lan? Daha gençmiş ha. Arkadaşlar herhalde genç takımın başkanı falan. Ee, onda da çıkmış. Chelsea'den arkadaşlar bir oyuncu da... Oha! Hudson Odoi'de çıkmış. Bu haberi görmemiştim. Gençler, Chelsea'nin oyuncusunda da e, koronavirüsüne rastlanmış. Sonra Espanyol takımından altı kişi de çıkmış. altı tane ismi açıklanmayan birinci takım futbolcusu, yani ilk on birden ve teknik sorumlulardan. Vay be, bu takıma resmen full bulaşmış. Flamengo, Brezilya'da Flamengo takımından menajere bulaşmış arkadaşlar. Jorge Jesus. Hemen bakalım, merak ettim kimmiş. Evet gençler, bakıyoruz. Oo, bu adam ünlü bayağı. Arkadaşlar ünlü antrenör Jorge Jesus'a bulaşmış. Bir de yaşlı bir adam. Yani çok tehlikeli. İnşallah hemen kurtulur. Fiorentina takımından, bu takımda Ribery de oynuyor. Cutrone, Pezzella ve Vlahovic'e üç tane oyuncuya bulaşmış. Oha! Hannover'i hiç beklemiyor. Almanya milli Almanya takımından da birine bulaşmış arkadaşlar. Hannover takımından Jannes Horn'la Timo Hubers'e bulaşmış. Evet, Japonya liginden de e, başkana bulaşmış arkadaşlar. Herhalde federasyon başkanı mı öyle bir şey. Vay, reise de bulaşmış. Bura biraz yaşlı. Juventus'tan arkadaşlar Rugani'ye bulaştı. Biliyorsunuz zaten ilk o patlattı Juventus'ta. Sonra Ronaldo falan hepsi karantinaya alındı. Rugani de pozitif çıktı. Rugani de herkese bulaştırmış zaten ve bu arkadaşlar karantina sürecinde Matuidi'de de maalesef olduğu onaylandı. Vay be, koskoca Matuidi'de, kralda da koronavirüsü çıktı. Diğer oyuncuların, Ronaldo'nun, Merih Demiral'ın falan karantina süreci devam ediyor. İnşallah onlar da çıkmaz gençler. Sonra Olympiakos takımından şey, takımın sahibinde çıkmış. Evangelos Marinakis. Yine Almanya Ligi'nden Paderborn'dan Luca Kilian da çıkmış. Oha lan. Almanya takımları bayağı etkilenmiş. İyi, bu çok daha çocukmuş, bu atlatır inşallah. Gençler Sampdoria yine İtalya'nın bir birincilik takımından Omar Colley, Albin Ekdal, Manola Gabbiadini, Lagumina Martont. Arkadaşlar İtalya'da çok fena patladı ya. İşte biz eğer önlem almasaydık bizde de İtalya gibi patlayabilirdi. Çünkü biz de böyle çok kalabalık, birbiriyle iç içe yaşayan insanlarız. Birbirine sarılan, selam veren insanlarız. Bizde de acayip hızlı yayılırdı. Allah'tan erken tedbir aldık.
Sonra Sırbistan e, futbol başkanına bulaşmış. Yaşlı mı acaba, merak ettim. Arkadaşlar Sırbistan'ın adamda yani yaşlı sayılır. Dikkat etmek lazım. Bunu da kötü gençler. Ee, ve İsviçre futbol başkanına bulaşmış. Allah, başkanlara nereden bulaşıyor lan? O bir de kadınmış. Vay be. Evet gençler, oradan sonra bir bir başka haberimize bakalım. Valencia dedi ki yüzde otuz beş takımımızın ve takım içinde çalışanların yüzde otuz beşine korona buluş, bulaştı demiş. Oha! E şeyde niye çıkmadı o listede? Arkadaşlar burası başka bir haber sayfası. The Washington Post, bir ünlü e, İngiliz gazetesi. Burada da yine otuz beş kişi demiş. Evet bakın bunu bu arada Garay paylaşmış arkadaşlar Instagram'da. Garay da ünlü bir futbolcu biliyorsunuzdur. Dur hatta şöyle yeniden açalım diyelim. Garay'ı hepiniz bilirsiniz. E, Valencia'nın futbolcusu, çok iyi takımlarda falan da oynuyordu eskiden. FIFA'da da bol bol görüyorduk. Garay'da da pozitif çıktı korona testi. Evet Garay'da da var. Ne yazmış? E, canım eşim her zaman yanımda demiş gençler. Ben bunu Instagram'da görmüştüm. Buradan okumadım da çünkü içeriği. Mangala'dan bulaşmış. I knew today that I am coronavirus positive. Oha! Arkadaşlar stoper Mangala'ya da bulaşmış. La bir bas git la. Vay be. Mangala arkadaşlar Dola çok çok ünlü bir stoper. Bak yine Valencia. Bunlar hep birbirine bulaştırmışlar. Sonra başka var mı? Yok, bu haber sayfasında başka yok. Ama em, şeyi görmüştüm zaten. Garay'ı, ama Mangala inanılmaz. Evet başka. E, burası da arkadaşlar Goal. Biliyorsunuz çok ünlü bir sayfa. Coronavirus and Football Teams. Bulaşanlar diyoruz. Şimdi evet gençler başkanı görmüştük sizlerle. Chelsea'den bu çocuğu da gördük. Yeni birileri var mı diye bakıyorum. Burada Ronaldo da karantinada e, şeyde Portekiz'de gençler. Matuidi'de Matuidi Dybala'da da mı çıkmış? Gençler buna hemen bir bakıyorum. Dybala yalanladı diye biliyorum ya. Dybala'dan negatif çıktı diye biliyorum. No fake news. Evet arkadaşlar onda herhalde çıkmamış. E, Dybala'da, Dybala'da çıktı diye haber yapmışlar ama çıkmamış. Sonra Messi yine üzüntüsünü falan paylaştı gençler. Garay'ı gördük zaten. Hannover takımını gördük. Tam başka yeni bir şey yok. B B C ne demiş?
Bu arkadaşlar bu arada Euro iki bin yirmi yazın oynanacak Euro iki bin yirmi Euro iki bin yirmi bire ertelendi yazın. Ee, bu daha çok ligler hakkında bilgi vermiş neler oldu diye. Bütün ligler bence arkadaşlar büyük bir ihtimal yazın, yani yaz tatiline kadar yazın böyle yedinci sekizinci ayda bile ligler devam edecek. Yani sonuna kadar oynanacak diye düşünüyorum. Evet, E S P N çok ünlü bir İngiliz yine değiş, her dilde olan hatta bir spor sayfası ne demiş? E, futbolcular bu koronavirüs sürecinde ne yapıyorlar? Aa, Sergio Ramos. Vay yavrum vay. Kral arkadaşlar. Çalışmalarıma evde devam ediyorum demiş. Bu arada Real Madrid takımı da karantinaya alındı. Çünkü Real Madrid takımının çalışanlarının birinde çıkmış, basketbol takımında çıkmış ve o gün bu, e, Real Madrid'in birinci takımı da oradaymış. O yüzden arkadaşlar on, bunlar da karantinada. Benzema, Ramos hepsi. Ee, bakın Benzema da yine antrenmana devam diyor. Kimpembe evde PlayStation oynuyorum diyor. Ronaldo ailesiyle resim atmış. Ama çocukları, eşi falan herhalde satın aldığı adadalar. Oraya o da gidecek. Şey bitince karantina süreci. Messi de yine ailesiyle vakit geçiriyor. Douglas Costa karantinada. O da yine evde devam ediyor gençler. Adamın evine bak be. Üf, bahçe. Beni burada alın karantinaya baba. Bırak karantina değil ki. beş yıldızlı otel. Gençler manzarasına bakın. Bütün İtalya'yı yukarıdan görüyor. Aa! Bahçesi futbol sahası gibi. Evet, Lucas Vazquez de karantinada. Yine çok güzel bir bahçesi var evinde. Varane da yine e, antrenmanlara devam diyor. Hepsi çünkü arkadaşlar hissediyorlar ligin devam edeceğini. Formdan düşmek istemiyorlar. Yine Alexis Sanchez. Alexis Sanchez de bakın yine formunu hiç kaybetmemiş reis. O demek arkadaşlar o Alexis Sanchez haberleri yalan haber. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Yine takımlar aralarında oyun oynuyorlar. Iniesta yine. Ay, Iniesta dışarıda reis. Hayırdır, yürek yedin herhalde. Beckham da yine akıyor. Tabii Beckham'ın orada da çok sıkıntı yok herhalde. Evet gençler, futbolculardan, Instagram'dan, Twitter'dan da gelen haberler bu şekilde. Ama e, çok da büyük starlar yoktu. Olan oyuncular da on yedi on sekiz tane. Bu arada Kevin Durant'ı duydum herhalde. Arkadaşlar dünyanın en iyi basketbolcularından birinde pozitif çıkmış.
Çok ünlü iki üç tane sinema oyuncusunda okumuştum haberlerde. Yani arkadaşlar hayatımızı etkiledi ama inşallah hepsi kurtulurlar. İnşallah bizim ülkemize de çok yayılmadan atlatırız. Siz hangi haberleri biliyorsunuz? Şehir, e, çevreniz hakkında, o yaşadığınız şehir hakkında ne tür haberler duydunuz? Hepsini yazın bakayım yorumlara. Süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sabah Emrecan'la kapışma geldi. Onu da mutlaka izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Korona var öpme, hastayım ben öpme. Bir selamın yeter, fazla ısrar etme. Öp, öp.